Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Buyurun.
Karaelmas Ressamlar Topluluğu konulu ikinci resim sergisi açıldı. Sergi açılışına Vali Yardımcısı Yıldırım Uçar, Kültür Turizm Müdürü Taner Dursun, Jeopark Müdürü Gülsüm Yılmaz'la çok sayıda sanatsever katıldı.
Evet, bunlar hep Zonguldak'ın nostaljik olan. Eski. Evet. Evet, insanlar bunları görünce keşke benim de yeteneğim olsa da ben de yapsam diye heves ediyor. Sonra alırız onları. Tabii şunlar artık yok değil mi burada? Bunlardan yok. Evet. Evet, elli yıl öncenin fotoğrafları. Evet, burası şey herhalde.
Serginin açılışına konuşan Vali Yardımcısı Yıldırım Uçar şunları söyledi.
Bugün burada hep birlikte Zonguldak Karaelmas Ressamlar Topluluğu'nun ikinci temalı sergisini, konulu sergisinin açılışında bir aradayız. Zonguldak biliyorsunuz emeğin başkenti ama benim bildiğim kadarıyla sanat anlamında da geçmişten bugüne gelen gerçekten hem sanatçı yetiştirme hem sanatsal ve kültürel faaliyetler yönünde çok önemli bir il. Bugün de burada çok sayıda sanatçımızın bir resim sergisinin açılışında bulunuyoruz. Hocamın az önce belirttiği gibi Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün portrelerinin yer aldığı ve yine e, Cumhuriyet'in ilk vilayeti olan Zonguldak'ın geçmişten bugüne gelen nostaljik fotoğraflarının yer aldığı ve ülkemizin maalesef e, sık sık yaşadığı deprem felaketlerinden etkilenen çalışmaların yer aldığı bir sergiyi birlikte gezeceğiz. Ben e, başta hocamız olmak üzere emeği olan bütün sanatçılarımızı kutluyorum. Böyle e, güzel çalışmalar yaptıkları için. Ancak ben davet için geldiklerine şunu ifade etmiştim. E, bir topluluk olduğu zaman bunun bir muhatabı olmalı. Şimdi iki kişi bana davetiye getirdi ama bunun temsil oranı nedir? E, onu bilemediğim için bir önerim şu oldu. Dernekleşmeleri hem e, diğer kurum ve kişiler tarafından muhatap olmaları açısından hem de bu topluluğun geleceğe taşınması açısından, çocuklarına, torunlarına taşınması açısından dernekleştirmenin yararlı olacağı önerisini ben bu açılış vesilesiyle kendilerine yapıyorum. İnşallah kuracağımız dernek içerisinde e, Zonguldak'taki herkesle e, Temsil edilen kişiyle, yani yönetimdeki kişilerle, yetki verdikleri kişilerle temsil edilirler ve bu çalışmalarda e, daha ileriye taşıma imkanı olur. Onun için ben böyle bir tavsiyede bulunuyorum.
Çok seviniriz hocam.
Ee, İnşallah öyle bir şey olur. Biz elimizden gelen desteği vereceğimiz şimdiden söz veriyoruz. Ee, ve serginin ve bu yapılan bütün çalışmanın hayırlı olmasını diliyorum.
Devlet Güzel Sanatlar Galerisi'ne açılan ve Zonguldak'tan on altı ressamın elli beş yağlı boya tablo resimlerinin yer aldığı sergi yirmi dört Haziran'a kadar açık kalacak.
Tabii kimin bu? Sahibi.
Sergide ayrıca ödül töreni düzenlendi. Ressam Vesile Şadıllıoğlu'na iki bin yirmi üç yılı Onur Ödülünü Vali Yardımcısı Yıldırım Uçar takdim etti.
Şadıllıoğlu hocamız e, Zonguldak'ta yılın ressamı olarak seçilmiştir. Kendisi eğitimcidir, ressamdır. Şair Doğan Şadıllıoğlu'nun e, eşidir ve yılın Zonguldak'taki ressam ödülünü ben Ayla Hanım'la beraber e,
Ee, ümit ediyorum e, sağlıklı, uzun bir ömür içerisinde çalışmanız devam eder. Sizi tebrik ediyorum.
İnşallah bu yaştan
İnşallah. Tebrik ederim.
Ben de geçen yılın birincisi olarak <laughs> size
çok teşekkür ederim.
onur ödülünüz için kutluyorum Mete Hocamı, Kara Elmaslar Birliği'ni, bütün arkadaşlarımı.
Öncelikle
Buyurun.
teşekkür ederim.
Pardon.
Beni onur ettiniz. Çok teşekkür ediyorum hocama. Genç sanatçılarım adına, benim sanatçılarım diyorum, hepinizden büyüğüm. Genç arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bu onurlu günde, bu onuru bana bahşettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Uzaklardan geldim bu programınız için. Zon Kara Elmas Ressamlar Kulübü'ne içten teşekkür ediyorum. Bol resimli günleri olsun. İnşallah benim de ömrüm vefa eder böyle sergilerinize yine gelirim. İnşallah. Sizi candan kutluyorum, tebrik ediyorum. Zonguldak için bir onursunuz, Zonguldak için bir gurursunuz. Nice resimli günleriniz olsun. Hepinizi kucaklıyorum.